Selam arkadaşlar. Herkese bugün nasıl az ürünle parla vlogu hazırlıyoruz. Bugün sıradan ürünleri seçiyoruz ve hep birlikte hazırlanacağız. Mesela şu anda elimde ne var? Highlight. Highlighter'la başlayalım isterseniz. Az ürünle parlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel simli bir highlight. Hafif bir şekilde sürüyorum. Alnıma da sürebilirim. Ve parlıyoruz. Hemen bir fırça alıp geliyorum. Fırçamı almadım. Evet. Fondöten sürmedim bu arada. Dikkat ettiyseniz. Tam bir yaz makyajı yapıyorum. Tam bir yaz makyajı yapıyorum sizin için. Gördüğünüz gibi yüzümün belli bölgelerini aydınlattım şu anda. Şimdi diğer adımlar. Bakın çantamızda başka neler var. Bir adet highlight pen var. Bunu vücut olarak da kullanabilirim. Yüz olarak da kullanabilirim ama kullandım. İsterseniz sürmeyelim. Başka şu kırmızı ruju gece gece çıkarken bence denenmeli. Bunu kullanalım. Eyeliner çekmek istiyorum gözlerime. Mavi bir eyelinerım var. Yaz akşamları için bence harika. Onun dışında makyaj fırçam buradaymış. Kontürümü sürmek istiyorum. Kameram sallanıyor. Kontürümü sürmek istiyorum. Çok seviyorum. Özellikle bu burun bölgeme uygulamasını çok seviyorum bunu.
Burun bölgesi şöyle hafif. Ya burayı falan hiç şey yapmıyorum çünkü yüz hatlarım çok ince. Bence gerek yok. Sadece burun için gerek var benim bana. Burun için kullanıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Başka ne kullanabiliriz? Allık aydınlatıcı yine yüzümü gayet güzel parlatıyor. Allık kullanabiliriz. Son olarak rujumu sürüp tamamlayacağım arkadaşlar. Bu arada en sevdiğim yüzüğüm, lütfen. Bunu takmam gerekiyor. Evet. Son olarak az ürün dediğimiz için son olarak rujumu sürüyorum. Ve bitiriyorum makyajımı. Bu da böyle bir cherry kıvamında. Evet. Bence tamamız. Yaz için tam bir yaz akşamı kızı oldum. Yaz akşamı için bu şekilde bir makyaj, az ürünle makyaj yapabilirsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederim hepinize.